Herkese merhaba, ben Hüseyin Ekici. Brezilya donanmasına ait nükleer uçak gemisi söküm işlemleri için Türkiye'ye getirilecek. İçinde altı yüz ton asbest olduğu iddia edilen gemi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından ülkemize gelmesi için izin verildi. Asbeste maruz kalımının sağlık etkileri nedeniyle pek çok ülkede asbest kullanımı yasaklanmıştır. Ülkemizde ise kademeli bir geçiş uygulanmıştır. yirmi dokuz Ağustos iki bin on tarihinde yirmi yedi bin altı yüz seksen yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan ve otuz bir Aralık iki bin onda yürürlüğe giren bazı tehlikeli maddelerin, müstahzarların ve eşyaların üretimine, piyasa arzının ve kullanımına ilişkin kısıtlamalar hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik ile de tamamen yasaklanmıştır. Ancak geçmişte kullanılmış olan asbestli malzemelerin söküm, yıkım, tamirat, bakım, geri dönüşüm işlemleri esnasında asbest liflerinin havaya saçıldığı ve bu şekilde asbest maruziyetinin hala gerçekleşebildiği bilinmektedir. Eski gemilerin söküm işlemleri ekonomik gücü zayıf olan ülkelerde yapılıyor. Ne yazık ki geçmişte kullanılan asbestli malzemelerin söküm, bakım, onarım işleriyle mesleksel ve çevresel asbest maruziyeti devam etmektedir. Gemilerde yalıtım gerektiren her alanda asbest kullanılmıştır. Gemilerin geri dönüştürülmesi ve tersanedeki bakım ve onarım işleri sırasında açığa çıkabilecek asbest çalışanlardan mesleksel maruziyete yol açmaktadır. Günümüzde endüstrileşmiş Batı ülkelerinde gemi söküm sektörü sağlık gerekçesiyle kaldırılmıştır. Eski gemilerin sökümü ise ağırlıklı olarak ekonomik gücü zayıf olan ülkelerde yapılıyor. Ülkemizde asbestin kullanımı yasaklanmış olsa da gemilerin bakım onarım işleri sırasında ortaya çıkan liflerin solunmasıyla hem mesleksel hem de çevresel asbest maruziyeti devam etmektedir. Eskiden daha çok kullanılsa bile güncel gemilerin yapımında da asbest kullanılıyor. Brezilya'dan gelen gemi bin dokuz yüz altmış yıllarında asbestin çok yoğun bir biçimde kullanıldığı yıllarda yapılmış bir gemi. Bu geminin ikizinde yedi yüz altmış ton asbest olduğu bilgisi var. Basında en az altı yüz ton denilse bile ikizi kadar kabul edersek yedi yüz altmış ton asbest bulunuyor. Gemi sökümü aslında tüm dünyada var. Bu gemi Brezilya donanmasından Fransız donanmasına satılıyor. Ancak satış yapılırken sözleşmeye bir şart koyuyorlar. Fransa, bu gemiyi hurtaya ayıracaksan Avrupa Birliği yeterliliği verilmiş bir tersanede söktüreceksin diyor. Avrupa Birliği yeterliliği almış kırk altı tesis var. Bunların sekiz tanesi Aliağa'da. Peki asbest nedir? Niye bu kadar tehlikeli? Asbest tabiatta doğal olarak bulunan, lifsi yani iyisi yapıda olan bir mineral grubuna verilen ortak isimdir. Asbest grubunda yer alan minerallerin temel ortak özelliği lifsi yapıda olmalarıdır. Lifsi minerallerin en boy oranı üçten fazladır. Yani boyları enlerinin en az üç misli. Asbest mineralleri bu lifsi yapısal özellikleri nedeniyle fibröz mineraller olarak da anılır. Mineraller bu sayede ısı, sürtünme ve baskıya yani strese dayanıklıdır. Lifsi yapıları onlara mükemmel bir yalıtım yeteneği verir. Bu özellikleri sayesinde asbest endüstride yaklaşık üç bin iş kolunda yaygın kullanım alanı bulmuştur. Asbest yeryüzünün toprak örtüsünde doğal olarak bulunur. Yer kabuğunu oluşturan kayaların yapısında değişken oranda asbest mineralleri vardır. Özellikle volkanik aktivitenin yüksek olduğu alanlarda asbest yer yer yoğun birikimler halinde yeryüzü örtüsünde bulunur.
Son yüzyılda asbest ile insan arasında yoğun bir temas yaşanmıştır. Yine maden veya iş yerlerinin çevresinde yaşayanlar ise oluşan çevre kirliliği nedeniyle daha düşük yoğunlukta olsa da asbest ile temas etmek durumunda kalmışlardır. Ülkemizde iki bin on yılında asbest üretimi ve kullanımı tamamen yasaklanmıştır. Ancak bu tarihe kadar üretilen ve kullanılan asbest hala hayatımızın her anında yer almaktadır. Gelişmekte olan bazı ülkelerde, Hindistan, Rusya ve gelişmiş ülkelerde asbestin üretimi ve endüstride kullanımı hala devam etmektedir. Kırsal alanda asbest, ak toprağın sahip olduğu lifsi yapısı ve esnekliği sayesinde kazandığı ısı ve yalıtım özellikleriyle geleneksel hayat içinde köylüler tarafından fark edilmiş, öğrenilmiş, böylece kırsal alanda yaşayanlar da kullanmaya başlamıştır. Ak toprağın hemen köylerin etrafında doğal olarak kolayca bulunması, kolay çıkarılması ve tabi parasız olması nedeniyle kullanımı yaygın olarak kabul görülmüştür. Sosyal ekonomik hayatta kabulü ve sık kullanımı nedeniyle bu tür toprak çeşitleri yörede yaşayanlar tarafından bazı bölgelerimizde ak toprak, bazı bölgelerimizde çorak toprak, güven toprak, gök toprak, hölük veya ceren toprağı adıyla da adlandırılarak diğer toprak çeşitlerinden ayırt edilmiştir. Bu toprakların rahat bulunduğu yerde yaşayan köylüler, içerisindeki asbest lifleri nedeniyle toprağın ısı ve su yalıtımı gibi yararlı etkileri tecrübe yoluyla öğrenmişler ve evlerin badana sıva işinde, çatıların su ve ısı yalıtımında, ateş yakılan ocakların yalıtımında ak toprağı yaygın olarak kullanmışlardır. Ak toprağın bazı bölgelerde doğal olarak bulunma özelliğine bağlı olarak ülkemizin bazı yörelerinde nispeten sık, bazı yörelerinde nadir olarak bulunabilir. Şimdiye kadar ak toprak nedeniyle hastalıkların sık sık görüldüğü iller Kütahya, Eskişehir, Diyarbakır, Sivas ve Elazığ'dır. Nispeten daha nadir olmak üzere Afyon, Konya, Isparta, Tokat, Kayseri, Gaziantep ve Hatay'da da görülür. Biraz daha seyrek olarak da Denizli, Antalya, Burdur, Kahramanmaraş, Malatya, Adana, Şanlıurfa, Yozgat, Çankırı ve Çanakkale'de de bu tür hastalıklarda beklenenden daha sık olarak rastlanmıştır. Asbestin gerek doğada serbest olarak bulunması, gerekse endüstride yaygın olarak kullanımı nedeniyle her insan asbest ile temas eder. Yaşanılan yere bağlı olarak değişmekle beraber günde ortalama on bin ve on beş bin arası asbest lifi soluyabiliriz. Suda da asbest lifleri bulunabilir. Bu kaçınılmaz temas nedeniyle her insan günlük yaşamda asbest ile temas eder. Her insanın akciğerinde asbest lifleri belli sayıda kadar bulunabilir. Hastalık oluşturmada asbest ile artan temas süresi, çok yoğun temas ve akciğerde artan asbest yükü artan riski getirir. Kısa süreli düşük konsantrasyonda asbest solunumu zaten doğal ortamda yaşamayla temas edilen lif miktarından fazla bir riske neden olmaz. Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı her yıl dünyada kanser yapıcı maddeleri düzenli olarak özelliklerine göre gruplara ayırmaktadır. Ajansın kanserojen maddeler listesinde asbest maddesi birinci grupta sınıflandırılmıştır. Geçmişte tersane işçisi olan babasının iş elbiselerinden bulaşan asbest nedeniyle kansere yakalanan genç bayan iki bin yedi yılında İngiliz Savunma Bakanlığı'ndan tazminat almaya hak kazandı.